Tepebaşı Belediyesi'nin ev sahipliğinde yirmi yedinci dönem Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili ve Eğitim Sen kurucusu Yıldırım Kaya ile söyleşi ve imza günü etkinliği gerçekleştirildi. Söyleşide özellikle ilkokul birinci ve ikinci sınıf öğrencilerine bu sene karne yerine verilen gelişim raporlarında Atatürk'ün resminin bulunmamasına yönelik eleştiriler getiren Kaya, Cumhuriyet, laiklik yoksa cumhuriyet de yoktur ifadelerinde bulundu. Diğer taraftan söyleşide Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt ve C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü de yer aldı. Tepebaşı Belediyesi'nin ev sahipliğinde yirmi yedinci dönem Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili ve Eğitim Sen kurucusu Yıldırım Kaya ile Cumhuriyet Eğitimi ve Laiklik konulu söyleşiyle imza günü etkinliği gerçekleştirildi. Kaya, Sözün Gölgesinde Yıldırım Kaya ile Ders Dili adlı kitabını okurları için imzaladı. Özdilek Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, C H P Tepebaşı İlçe Başkanı Tevfik Yıldırım, C H P İl Kadın Kolları Başkanı Sibel Yeşildal'la Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Sevgi Akmen katıldı. Söyleşi öncesinde kısa birer konuşma yapan Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ve C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, programdan duydukları memnuniyeti dile getirerek Yıldırım Kaya'yı tebrik etti. Programın açılışında Yıldırım Kaya, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'a, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe uzanan tarihsel sürecini ele alan ve C H P Genel Merkezi tarafından hazırlanan Cumhuriyet Halk Partisi Yıllığı adlı çalışmayı hediye etti. Başkan Ataç ise Kaya'ya pişmiş topraktan yapılmış özel bir hediyeyle çiçek takdim etti.
Babanızın bacası tanıştırdım. Pişmiş toprağın, pişmiş toprağın.
Kaya kendisine verilen çiçeği salonda bulunan bir kız çocuğuna hediye ederek anlamlı bir jestte bulundu.
Kaçıncı sınıfta okuyorsun? Üçüncü sınıfta. Peki bu çiçeği karne hediyesi olarak al- alır mısın? Buyurun.
Söyleşide sözlerine Başkan Ataç'a teşekkür ederek başlayan Yıldırım Kaya, konuşmasında laiklik vurgusu yaptı.
Laikliğin daraltılmasıyla birlikte pedagojik olarak bir çöküş yaşanıyor. Dün çocuklarımız karne aldı. Çocuklarımızın birinci ve ikinci sınıfta okuyan çocuklarımıza gelişim belgesi verildi. Karnelerde bilirsiniz, hepinizin karnesi vardır. Torunlarınızın karnesi de vardır. Hepsinde Mustafa Kemal Atatürk vardır. Gençliğe hitabe vardır. İstiklal Marşı'nın iki kıtası vardır. İlkokul birinci ve ikinci sınıftaki çocuklara verile, verilen gelişim belgesinde bunların hiçbiri yok. Bugün laikliğe karşı yürütülen saldırıların hiçbiri tesadüf değildir. Çünkü laiklik biat kültürünü reddediyor.
Sorgulayan yurttaşı toplumun önüne getiriyor. Açıkça söylenirse laikliği savunmak nostaljik bir hatırlatma değildir. Laiklik bugünün ve yarının güvencesidir.
Kaya sözlerini kitaba dair bilgilendirmelerle bitirdi.
Elinizde ya da birazdan elinize geçecek olan Sözün Gölgesi kitabı yalnızca bir kitap değildir. Bu çalışma eğitimin ve eğitim emekçilerinin sorunlarını, sendikal mücadelenin önündeki engelleri ele alırken kadına yönelik şiddeti, çocuklara yönelik şiddeti, hayvan haklarını, çevre mücadelesini, insan hakları ve emeğin onurunu bir bütün olarak tartışan ve sözü eylemle buluşturulan bir yan vardır.
Söyleşide Cumhuriyet, laiklik ve eğitim politikalarına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Kaya, kaleme aldığı Sözün Gölgesinde Yıldırım Kaya ile Ders Zili adlı kitabın gelirlerinin tamamının Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlanacağını açıkladı.
Ama bu kitabın gelirleri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin genel merkezine olsun dedim. Çünkü biliyorum ki kız çocukları okursa Cumhuriyet ilelebet ayakta kalır. Kadınlar özgürleşirse dünya yerinden oynar. Yeter ki kız çocuklarını okutalım.
Kız çocuklarının eğitiminin Cumhuriyet'in geleceği açısından hayati öneme sahip olduğunu belirten Kaya, bu bağışın eğitimde fırsat eşitliğine katkı sunmayı amaçladığını dile getirdi. Program söyleşinin ardından gerçekleştirilen kitap imza etkinliğiyle sona erdi.